Arada biz PK'ya başlayalım madem geldiniz buraya kadar.
Teşekkür ederim.
Yayın saatinin sonunda her zaman yanındayız demiş. Abi Allah razı olsun. Varlığınız daim olsun. Benim kimseye bir kötülüğüm olmaz kardeşim. Ben 17 aydır buradayım. Kimsenin tavuğuna kış dememişim. Kimsenin cebine eline atmamışım. Kimsenin malını mülkünü çalmamışım. Bu kadar yani sizleri bana düşürecek kadar bu kadar ne yapmış olabilirim diye düşünüyorum. Tek yaptığım şey başarı. Yani başarının dışında size yaptığım hiçbir şey yok. Ya bir insan yayın açıp da bir insanın anasına bacısına söver mi? Şimdi bu Özdemir Kol dediğiniz arkadaş, ben adamla bir kere dahi yayın yapmamışım. Bir kere bile ortak yayınım yok. Adını ilk defa şu an ağzıma alıyorum. Adam Kürtçe anama bacıma küfür ediyor. Ve diyor ki Kekeç Kenan, sen kız kardeşine nasıl yayın açtırırsın? Kız kardeşine nasıl hediye attırırsın? E şimdi güzel dostum, senin en samimi olduğun Onur Sermik. Onur Sermik karısına yayın açtırmıyor mu? Onur Sermik ve karısı aynı evde yayın yapmıyor mu? Onur Sermik'in karısının yargıçları hediye atanları yok mu? He? Var. Empati kuralım. O zaman madem böyle konuşacağız, böyle devam edelim. He? Ne yani şimdi? Ne? Ben de senin gibi mi konuşayım? Ne diyeyim yani şimdi? Herkesin bacısı var oğlum. Herkesin karısı var. Burada bir dünya aile var karısıyla beraber yayın yapan. İlayda Orhan karısıyla beraber yayın yapmıyor mu Özdemir? He? Kimisi İlayda Orhan için hediye atıyor. Kimisi çocuğu için hediye atıyor. Kimisi karısı için hediye atıyor. Art niyetli niye düşünüyorsunuz oğlum? He? Ben çizgimi bozmayacağım. Çok da güzel bir örnek verdim. Burada Onur Sermik de yayın yapıyor. Onur Sermik'in karısı da yayın yapıyor. O zaman buradaki karısına yayın yaptıran, bacısına yayın yaptıran, o zaman herkese aynı konuma koyun oğlum. Kalkıp da isim verip tek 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 böyle konuşmayacaksın. Genelleme konuş. Sizin açık açık bana oynadığınız zaten aşikar. Bana oynadığınız zaten aşikar.
Ama yine söylüyorum. Oyun bozanların en büyüğünün Allah olduğunu unutuyorsunuz. Ben burada
Sen adamsın adam demiş Rek.
bir hafta beni düşürmek için uğraşırsınız. 10 gün uğraşırsınız. 15 gün uğraşırsınız. Ben sesimi çıkarmam. Bakın ilk defa konuşma yapıyorum bugün. O kadar olay yaşandı. Ben ilk defa bugün konuşuyorum. Şu an konuşuyorum. Yani hediye atan abilerimiz, kardeşlerimiz, işte bayağıdır bana gelmeyen dostlar önemli değil. Eğer ki benim dostluğum jeton ya da para için olsaydı hepinizi tek tek arar yalardım. Hepinize. Abi niye gelmiyorsun? Abi neden gelmiyorsun? Diye hepinizi arardım. Hiçbirinizi aramadım. Aramadığım için şu an buradayım. Anladınız mı? Arayıp da yalasaydım hepiniz bende olurdunuz. Çünkü benim yalamaya da yalattırmaya da ihtiyacım yok kardeşim. Ben düz bir adamım. Yayınımı açarım, yayınıma bakarım. Bu kadar basit. Şurada herkesin herkeste telefon numarası var. Osman abi geldi. Ben mi çağırdım adamı? Eko abi geldi. Eko abi yayın açıyorum, mesaj mı attım? Teksaslı Nigar burada. Hadi çık gel mi dedim. Akıllı olun, akıllı. Akıllı olun.
Kimin?
Karının biri çıkmış. Car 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 bağırıyor. Ya niye bağırıyorsun kardeşim? Niye yırtınıyorsun? Kekeç Kenan'ın yaşamış olduğu hayat, Kekeç Kenan'ın yaşamış olduğu hayat seni mi gerdi ya? Niye Kekeç Kenan konuşuluyor devamlı? Niye? Mesela bana bunu biri açıklasın ya. Açıklasın. Kekeç. Kekeç, kekeç, kekeç. Lan ne oldu? Ne oldu oğlum? Ya beni konuşup bana prim vermeyi bırakın artık. Bana prim veriyorsunuz. Sizin sayenizde ben daha da güçleniyorum. Yemin ederim. Vallahi billahi tallahi. Biri çıkıp karıma, biri çıkıp bacıma, biri çıkıp çoluğuma, biri çıkıp çocuğuma, biri çıkıp ne bileyim teyzeme, halama, yengeme, ona buna. Ulan oğlum sülaleme kadar küfür ediyorlar. Lan oğlum siz manyak mısınız ya? Az akıllı olun ya. Az akıllı ve bu insanlar küfür ederken onların yanında duranlara da yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun.
Ben Onur Sermik'le ne kadar sorunum dahi olsa Onur Sermik'in hiçbir zaman ne anasına, ne bacısına, ne karısına, ne kendisine böyle ağır ithamlarda bulunduğum gözükmemiştir. Ama sizin Onur Sermik dost dediği, arkadaş dediği o Özdemir Kol mudur nedir? Hiç muhatap dahi olmadığım insan kalkıp bugün benim anama Kürtçe küfürler ediyor. Sultanım çok teşekkür ederim. Gecen güzel olsun. Eko abim canını yerim.
Ederiz.
Osman abi teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Adamlar hediye attı. Şey bile yapamadım. Masakacığım Totti hoş geldiniz. Sultanım görüşürüz. Rek Bey görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Çok basit örnekler verdim arkadaşlar size. Çok basit örnek. Verilecek örnek o kadar çok ki. Bu örnekleri konuşmaya bile gerek yok. Hiç konuşmayacağım. Şimdi bir insan, şimdi bu Özdemir Kol'u ben biraz araştırdım. Hapse girmiş çıkmış. Babası hala hapiste mi bilmiyorum. Çok anlamam bu işleri ama şimdi güzel kardeşim. Önüne gelene küfür ediyorsun. Önüne gelene ileri geri konuşuyorsun. Bak. Şimdi tabii ki ben adalet üzerinden devam edeceğim. Yani senin işte o yapmış olduğun küfürler, işte senin konuşmuş olduğun kelimelerin hepsini ben aldım. Şimdi bir de adam ne diyor biliyor musunuz abi? Bir videosu daha var, diyor ki Kekeç Kenan'a hediye atan yargıçlar var ya, bir daha Kekeç Kenan'a hediye atan yargıçları görürsem hediye atarken bundan sonra onların isimlerini ağzıma alıp onlara küfür edeceğim ve onların sülalesinde ne kadar erkek varsa hepsi uzun saçlı olacak gibi böyle kelimeler konuşuyor. Ya oğlum, <laughs> ne kadar acizsiniz ya. Ne kadar acizsiniz. Siz benim hediye atan bir tane adama küfür ettiğimi gördünüz mü? Siz benim hediye atan bir kişiye laf ettiğimi gördünüz mü? Ulan bazen gelip tanıdık insanlar bile karşımıza hediye atıyor. Niye atıyorsun lan demem ki. Atıyorsa bir sebebi vardır derim. Niye ya? Oğlum niye, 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 niye? Niye? Bu kadar insan buradayken bak enayiler dedin diyorsunuz. O videonun ben bunu 50 sene açıklama yapmayacağım daha. Ben açıklama yapmayacağım. Evet, enayiler dediğim doğrudur. Enayiler dediğim kişiler dava açtığım, yani bana küfür eden kişilerden bahsediyorum. Ama siz tabii bunu başka bir yere çektiğiniz için böyle anlıyorsunuz. Problem değil. Yayını açtığımdan beri bir kere dahi küfür etmedim. Etmeyeceğim diye de söz verdim kendime.
Ve abilerime söz verdim. Kesinlikle küfür etmeyeceğim. Ha olur, pembe küfürler olur. Anlık küfürler olur, olur. Ama burada artık şu an chatte mal yazan var, karaktersiz yazan var, OÇ yazan var. Yazın kardeşim. Yazın. Oraya ne yazıyorsanız kendinize yazıyorsunuz. Bana yazmıyorsunuz. Bu kadar basit. Artık bu kadar şeffaf olun. Bu kadar uğraşıyorsunuz. Bu kadar dalaşıyorsunuz. Niye? Yani Kekeç Kenan size ne yapmış olabilir? Kekeç Kenan madem bu kadar şerefsiz bir adam, madem bu kadar suçlu bir adam, madem bu kadar aşağılık bir insan, lan Kekeç Kenan'ın hala dışarıda ne işi var? Elini kolunu sallaya sallaya geziyor. İnsanlar görünce seviyor. Fotoğraf çekiliyorlar. Abi selam veriyorlar, selam alıyorlar. Yemek yemek istiyorlar, çay içmek istiyorlar, misafir etmek istiyorlar, oturmak istiyorlar. Oğlum bir insan sevilmiyorsa, bir insan bu kadar suçluysa bunlar olmaz bir insanda ya. Oğlum hanginizin anasına, hanginizin bacısına, karısına çıkıp açık açık küfür ettim ben ya? Hanginize oğlum? Oğlum bana küfür edin ya. Lan bana küfür edin, bana. Anama niye küfür ediyorsunuz oğlum? Bana edin. Bana edin, ben hiçbirinizin şahsınıza küfür etmem. Hiçbirinizin şahsının adına, anasına küfür etmem, şahsına. Bana edin oğlum. Sizin delikanlılığınız bu kadar mı lan? Milletin karısını, kızını, bacısını ağzına alacak bu kadar mısınız oğlum siz? He? Bu kadarsınız. Bu kadar, bu kadar. Bir insan bir şey konuşuyorsa, bir insan bir insanın hakkında bir şeyler için evet bu böyle böyle yapıyor, bu adam böyle böyle diyorsa onun da ispatını çıkartacak, kanıtını gösterecek kardeşim. Boş konuşmayacak. Boş konuşmayacak. Ulan girdiğim günden beri iadeci diyorsunuz. Hadi çıkartın biriniz, gösterin. Niye göstermiyorsunuz abi ya? Ben iadeciysem çıkarın biriniz gösterin ya. Oğlum gösterin, gösterin. Gösterin lan. Gösterin babacığım. Gösterin ya. Oğlum bana kadının bir tanesi çıktı dedi ki şöyle böyle Kenan'dan bilmem neyim cartım curtum. Kadın sonra çıktı dedi ki Bozo dedi beni aradı. Kenan'a böyle böyle şunları şunları söyle. Gündem yaratalım, prim yapalım. Tamam dedi.
Olur. Sonra kadın bir gün yayın açtı, dedi ki, bu da nerede yaşanıyor biliyor musunuz? Serbest Hoca'nın yayınında. Yayın açtı, dedi ki bunları bana Bozo söylettirdi. Ya oyunlara bakar mısınız Allah'ınız aşkına ya? Ya adamların işi gücü yok. Planlaşıyorlar. Oyun kuruyor, çıkıp sahnede oynuyorlar ya. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Şaka gibi değil mi oğlum? Kadın dedi ki bunları bana yaptıran Bozo. Dostlardı, sonra birbirlerine düştüler. Ne kadar komik bir durum değil mi? Adamların işi gücü yok. Arka planda oyun kurup sonra sahneye çıkıyorlar. Ben her zaman söylüyorum. Eğer benle derdi olan biri varsa, eğer bana küfür etmek isteyen biri varsa, sövmek isteyen biri varsa, benle görüşüp buluşmak, kavga etmek isteyen varsa benim numaram var kardeşim. Çıkıp burada delikanlılık yapmayın. Çıkıp burada konuşmayın. Arayın beni, benle muhatap olun. Niye benle muhatap olmuyorsunuz? Çünkü siz benle muhatap, sizi 3000 kişi, 5000 kişi izlemez. Çünkü siz bunu istiyorsunuz.